Merhaba, bugün Anneler Günü. Hem kendi annemin, çocuğundan uzak olan bütün annelerin, kendini anne gibi hisseden bütün herkesin Anneler Günü kutlu olsun. Şimdi bugün yağlarla ilgili olarak konuşacağız. Vücutta yağ metabolizması çok karmaşıktır. Şimdi burada bu süreci hiç anlatmayacağım. Gıda ile aldığımız yağların büyük kısmı trigliserit, fosfolipid ve kolesterol esteri formundadır. Karaciğer bu yağların vücudumuz tarafından kullanılır hale getirilmesinde çok önemli rol oynar. Yağlar vücutta hücre zarının yapısına girer, bazı hormonların yapısına girer. Kolesterol formundakiler gıda ile alınan yağların emilimini kolaylaştırmak için safra sıvısının yapısına girer. Gerektiğinde yağlar enerji olarak kullanılmak üzere depolanır. Yani yağ dediğiniz şey aslında çok da zararlı bir şey değil. Vücudun gereğinden çok yağ bağlaması çok fazla yağ yemekle ancak kısmen ilişkilidir. Aslında yağ bağlamak çok fazla harcayamayacağın kadar çok karbonhidrat tüketmekle ilgilidir. Karbonhidrat bizim enerji ham maddemizdir. Çok enerji harcadığımız bir süreçte aldığımız karbonhidrattan ürettiğimiz enerji yetmezse vücuttaki yağları kullanmaya başlarız. Eğer çok fazla karbonhidrat alır ve buradan ürettiğimiz enerjiyi harcamadığımız hareketsiz günler geçirirsek vücuttaki yağlar kullanılmaz. Vücutta birikir. Hatta karbonhidratın yani glukozun fazlası da yağa dönüşür ve göbekte, belde birikir. O halde şunu biliniz, vücutta yağ artıyorsa enerji harcamadığınız günler geçiriyorsunuzdur. Belki de çok yağ yememişsinizdir. Belki de karbonhidratı tüketemeyeceğiniz kadar çok alıyorsunuzdur. Yağın kolesterol formları birkaç çeşit. Biz en çok L D L kolesterol ve H D L kolesterolü biliyoruz. L D L kolesterolü zararlı olarak bilirsiniz. Aslında safra sıvısının yapısına girerek yağ emilimine yardımcı olan bir kolesterol tipidir. Ancak belli bazı koşullarda damar duvarına çökerek damar sertliğine yol açar. H D L kolesterol ise dolaşımdaki L D L kolesterolü toplayarak damar duvarından uzaklaştırır ve safra sıvısı aracılığıyla bağırsaklardan atılmasını sağlar. Laboratuvar tahlil kağıdında gördüğünüz total kolesterol değeri bunları ortak olarak gösterir. Sağlığınız için endişelenecekseniz total kolesterol düzeyine bakarak endişelenmeyiniz. Önce H D L kolesterole bakın. otuz beşin üstünde olsun. Ne kadar yüksek o kadar iyi. elli olsun, seksen olsun, yüz olsun. Çünkü H D L kolesterolü yüksekse L D L kolesterolü temizleyecek demektir. O zaman L D L kolesterolün çok büyük bir anlamı yoktur. Bir de trigliserite bakın. Yüksekse L D L kolesterolün damar duvarına çökme riski biraz daha yüksek demektir. Nasıl beslenirseniz beslenin. Genetik yapınız da, Kanda L D L kolesterolün artmasına neden oluyor olabilir. Kilonuzu dengeleyin. Kolesterolsüz yiyecekler listesine pek de aldırmayın ama aldığınız karbonhidrat miktarını kontrol altına alın ve doğru yağlarla beslenin ki H D L kolesterol artsın. Biraz sonra nasılını anlatacağım. İki temel soruyu yanıtlıyorum şimdi. Bir, L D L kolesterol neden damar duvarına çöküyor? Vücudumuzda serbest oksijen radikalleri miktarı yüksekse kanda dolaşan L D L kolesterol peroksitlenerek damar duvarına çöker. Trigliserit yüksekse L D L kolesterolün damar duvarına çökme hızı daha da artar. Eğer diyabet gibi damar duvarında sorun yaratan bir hastalığınız varsa L D L kolesterol kandaki miktarından bağımsız olarak damar duvarına kolayca çöker. Bir abone sormuş, spor yapıyorum, serbest oksijen radikallerim artıyor, e daha fazla damar sertliği mi olacağım? Eğer karaciğerini aşırı alkol ve ilaçlarla yormazsan, iyi uyursan, bol sebze meyve yani antioksidan yersen, serbest oksijen radikallerini temizlemesi için karaciğerine destek olursun. Hiç de bile damar sertliğini hızlandırmazsın. Şimdi ikinci soruya geçiyorum. L D L kolesterolü azaltmak için, yani damar sağlığımı korumak için nasıl beslenmeliyim? Sıvı yağla beslenin. Katı yağların metabolizması daha zordur. Hayvansal gıdayı azaltın. Hayvansal gıdanın yağı da katı yağ gibidir. Zeytinyağı candır. Yemenin sınırı yok. Bir de balık yağı. Ama en çok zeytinyağı, ondan bir tık daha az balık yağı. Bunlar H D L kolesterolü arttıran iki yağ türüdür. Katı yağlar içinde ehvenişer olan tereyağıdır. Abartmayın. Yumurta kolesterol açısından kötü ünü almış yürümüş bir gıdadır. Oysa sadece proteinden oluşur. En fazla biraz böbreklere yük oluşturabilir. Zira protein metabolizması son ürünleri böbreklerden atılmaktadır. Ama diyelim ki bitkisel gıdalarla besleniyorsunuz. Zeytinyağı, balık yağı alıyorsunuz, ağırlık çalışıyorsunuz. Yumurtadan kaçınmanıza gerek yoktur. Aslında kiloluysanız karbonhidrat alımınızı dengeleyin. Sıfır değil ama az karbonhidrat, bol protein, doğru yağlar, enerji tüketimini arttırmak, bol da antioksidan almak. İşte bu. L D L kolesterol sebzeden ve meyveden bolca alacağınız antioksidanlar sayesinde peroksitlenemez ve damar duvarına çökemez. Diyelim ki trigliseritiniz yüksek, üstüne bir de diyabetsiniz ama bol antioksidanla besleniyorsunuz. H D L kolesterolünüz yüksek. Yağ dediğiniz şey sadece zeytinyağı. Hayvansal gıda yerine eti yağlı balık yiyorsunuz veya dışarıdan balık yağı alıyorsunuz. Korkmayın o zaman. Yani tahlil kağıdını boş verin, bütüncül bakın. Sorularınızı yazın lütfen. Sorularınız bana yol gösteriyor. Damar sağlığınızın sürdüğü sağlıklı günler dilerim.